Merhaba hanımlar, Kendi Oyanı Yap YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Tığ battısını yaptıktan sonra tek sırada yapılan çok güzel gösterişli bir model. Tek renk yazmalara, kenar çiçekli ve desenli yazmalara yapabilirsiniz. İğne oyasından tığ oyasını çevirdim hanımlar. Tek üzerine kum boncuk alarak iğne oyasından tığ oyasını çevirdim. Çok güzel ve gösterişli oldu. Çeyizleri namaz ve mevlüt başörtüsü olarak da yapabilirsiniz. Yapımı görüntüsüne göre zor değil hanımlar. Yazmanın düz yönünden başlayıp tek sırada bitiriyoruz. Tığ battısını da iki zincir çekerek yaptım. Şimdi sizinle birlikte başlayıp yapalım. Oyamıza yazmanın düz yönünden tığımıza bir kez ip alıp köşeye yakın herhangi bir tığ battıdan giriyoruz. iki, iki olacak şekilde iki defa da çıkarak başlıyoruz. Bir kenar yapacaksanız tam köşedeki tığ battıdan başlayın. Dört kenar yapacaksanız bir veya iki parmak içeriden başlayın hanımlar. Köşenin daha iyi denk gelmesi için. Ben ipimi koparmadan devam ediyorum. Başlangıç aynı bu şekilde iki defa da çıktığımız bir trabzan yaparak başlıyoruz. Burada iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyoruz. Çok uzatmadan iki, iki olacak şekilde iki defa da çıkıyoruz. iki zincir çekip bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyoruz. iki defa da çıkıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan girip iki defa da çıkıyoruz. on üç kutu olduktan sonra beş zincir çekiyoruz. Oyamızı çeviriyoruz. İlk kutuya atlayıp ikinci kutunun içine zincirimizi sık iğne ile sabitliyoruz. Küçük bir yuva oluşturduk hanımlar. Motifimizi yapmaya başlıyoruz. Burada bir zincir çekip tekrar oyamızı çeviriyoruz. Yuvamızın içine bir kez sık iğne ile batıyoruz. Battıktan sonra üç zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Yuvamızın içinden ipimizi alıyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde üç defa da çıkıyoruz. Bir zincir çekip bir boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Buradaki trabzanı üç kez dolduruyoruz hanımlar. Zincir ve trabzan aradan batıyoruz. Trabzanın altından ipimizi alıp üzerine kapatıyoruz. iki, üç kez dolduruyoruz. Üçüncü sık iğneden sonra tekrar yuvamıza batıp sabitliyoruz. üç zincir çekiyoruz. Zincirleri sıkı çekiyorum hanımlar. Buradaki üç zincirleri iki zincir de çekebilirsiniz. Bir kez ip alıyoruz. Yuvamızın içinden ipimizi alıp üç defa da çıkıyoruz. Bir zincir çekip bir boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Trabzanımızı üç kez sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğneden sonra tekrar yuvamıza sık iğne ile sabitliyoruz.
iki oldu. Bu şekilde yuvanın üzerine dört kiprik yapıyoruz hanımlar. üç zincir çekiyoruz. Sıkı bir şekilde üç zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Yuvamızın içinden ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. Bir zincir çekip bir boncuk kapatıyoruz. Trabzanımızı üç kez sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç kez sık iğne ile dolduruyoruz. Yuvamızın içine sabitliyoruz. üç zincir çekip bir kez ip alıyoruz. Aynı şekilde dört kiprik yapıyoruz hanımlar. Üçüncü sık iğneden sonra yine yuvamıza sabitliyoruz. Buradaki beş zinciri de sıkı çekmedim hanımlar. Eliniz sıkıysa burada altı zincir de çekebilirsiniz. Yani yuvamıza dönerken beş zincir çekmiştik ya, beş yerine altı zincir çekerek de yapabilirsiniz. Dördüncü kipriği de yuvamıza sabitledikten sonra trabzanımızın tepesine giriyoruz. Tek kat girmeyin hanımlar. İki katından giriyoruz. İpimizi alıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyoruz. iki, iki olacak şekilde iki defa da çıkıyoruz. iki zincir çekip bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyoruz. iki defa da çıkıyoruz. iki tane kutu yaptık hanımlar. İkinci kutudan sonra altı zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini çeviriyoruz. Kipriğimizdeki bir boncuğun dibinden batıyoruz hanımlar. Boncuk zincir içinde kalacak şekilde batıyoruz. Boncuk zincirin içinde kalıyor hanımlar. Bu şekilde batıp zincirimizi sabitliyoruz. Tekrar altı zincir çekiyoruz. Sıradaki boncuğun dibinden bakın şöyle battığımızda boncuk dışta kalmış oluyor. İç tarafını alıp batıyoruz hanımlar. Tekrar altı zincir çekiyoruz. Sıradaki boncuğumuzun dibinden batıyoruz. altı zincir çekiyoruz. Sıradaki boncuğumuzun dibinden batıyoruz. Tekrar altı zincir çekiyoruz. Buradan hanımlar bir kutu atlıyoruz hanımlar. İkinci kutunun içine değil de trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyoruz.
Bir kutu atladık. İkinci kutunun içine değil, trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyoruz. Burada bir zincir çekip oyamızın düz yönünü çeviriyoruz. Zincirimizin üzerine bir kez batarak ipimizi buraya alıyoruz. Bir kez daha sık iğne ile batıyoruz. Yani toplamda zincirin üzerine iki sık iğne yaptıktan sonra çok büyük olmayan bir örümcek yapıyoruz. Örümceği zincirimizin üzerine sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar aynı boylarda bir örümcek yapıyoruz. Bunu da zincirimizin üzerine sabitliyoruz. İki tane örümcek yapıp sabitledik. Zincirin kalan kısmına iki kez sık iğne ile batıyoruz. Bu şekilde ilk zincirimizin üzerini tamamladık hanımlar. Buradan sıradaki zincire iki sık iğne yaparak geçiyoruz. bir, iki. İkinci sık iğneden sonra orta boylarda yine bir örümcek yapıyoruz. Yani orta boylarda demeyelim, çok küçük de değil. Bakın şu boylarda bir örümcek yapıyoruz. Zincirimizin üzerine sabitliyoruz. Tekrar aynı boylarda bir örümcek yapıyoruz. Zincirimizin üzerine sabitliyoruz. Sabitledikten sonra zincirin kalan kısmını iki kez sık iğne ile dolduruyoruz. Sıradaki zincirimize iki sık iğne yaparak geçiyoruz. bir, iki. İkinci sık iğneden sonra örümceğimizi yapıyoruz. Bu boylarda zincirimize sabitliyoruz. Tekrar örümceğimizi yapıyoruz. Onu da zincirimizin üzerine sabitliyoruz. Zincirimizin kalan kısmını da iki kez sık iğne ile dolduruyoruz. Bu şekilde hanımlar buradaki zincirlerimizin üzerini tamamlıyoruz. Aynı şekilde zincirlerimizin üzerini tamamladık hanımlar. Buraya geldiğimizde trabzanımızın tepesine batıyoruz. İpimizi alıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya giriyoruz. İki defa da çıkıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya giriyoruz. İki defa da çıkıyoruz. İkinci kutuyu yaptıktan sonra altı zincir çekiyoruz. Oyamızı çeviriyoruz. İlk örümceğin şöyle herhangi bir kanadından, genelde şu yüksek olan hanımlar bakın ayrı duran kanadından çekip zincirimizi içine sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar altı zincir çekiyoruz.
Sıradaki örümceğin tek kanadından çekiyoruz. İçine sık iğne ile sabitliyoruz. altı zincir çekiyoruz. Sıradaki örümceğimizin şöyle ayrı duran tek kanadından iyice çekip içine sık iğne ile sabitliyoruz. altı zincir çekiyoruz. Sıradaki örümceğimizin tek kanadından çekip içine sık iğne ile sabitliyoruz. Bu şekilde örümceklerimizin üzerini tamamlıyoruz ama hepsini tek kanadından çekip aralarına da altışar zincir çekiyoruz. Aynı şekilde örümceklerin tek kanadından çekip aralarına da altışar zincir çekerek tamamladım hanımlar. Sonuncunun içine battıktan sonra tekrar altı zincir çekiyoruz. Burada hanımlar bir kutu atlıyoruz. İkinci kutunun içine değil trabzanın tepesine batıp sabitliyoruz. Burada hanımlar bir zincir çekip oyamızı çeviriyoruz. Bir, iki kez zincirimizin üzerine batıyoruz. İkinci sık iğneden sonra üç zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Zincirin altından ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. Bir zincir çekip bir boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Zincirimizi üç kez, pardon hanımlar, trabzanımızı üç kez sık iğne ile dolduruyoruz. Şu motifin ortasında yaptığımız işlemi yapıyoruz. Üçüncü sık iğneden sonra burada kalan zincirimizi üç kez sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç kez sık iğne ile dolduruyoruz. Sıradaki zincire iki sık iğne ile geçiyoruz. İkinci sık iğneden sonra üç zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Zincirin altından ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. Burada bir zincir çekip bir boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Zincir ve trabzan aradan giriyoruz. Trabzanımızın altından ipimizi alıp üzerine kapatıyoruz. bir, iki, üç kez sık iğne ile dolduruyoruz. Üçüncü sık iğneden sonra zincirimizin kalan kısmına da üç kez sık iğne ile batıyoruz hanımlar. Burayı da üç kez dolduruyoruz. Sıradaki zincire iki sık iğne ile geçiyoruz. Aynı şekilde boncuklu kiprikler yaparak buradaki zincirlerimizin üzerini tamamlıyoruz.
Aynı şekilde zincirlerin üzerini tamamladım hanımlar. Son zinciri de tamamladıktan sonra trabzanımızın tepesine batıyoruz. Direkt bir, iki zincir çekiyoruz. Batıp kapatarak birinci zinciri bir zincir daha çekiyoruz. iki zincir, bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyoruz. iki defa da çıkıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyoruz. iki zincir çekiyoruz. İkinci kutumuzu yaptıktan sonra altı zincir çekiyoruz. Oyamızı çeviriyoruz. Boncuğumuzun dibine batıyoruz ama boncuk şöyle iç tarafta kalacak şekilde boncuğumuzun dibine batıyoruz. Tekrar altı zincir çekiyoruz. Sıradaki boncuğumuzun dibine batıyoruz. Boncuk iç tarafta kalıyor hanımlar. Zincirin yanında altı zincir çekiyoruz. Sıradaki boncuğun dibine batıyoruz. Boncuğu sıkı kapatınca biraz batmak zor oluyor hanımlar. Bu şekilde hanımlar yedi kibriğin üzerine batıyoruz. yedi tane boncuğun dibine altı zincir çekip sabitliyoruz. dört tanesi kalmış oluyor hanımlar. Toplamda on bir kibriğimiz var. yedi tanesinin üzerine batıyoruz. dört tanesi kalıyor. altı zincir çekip yedi boncuğun dibine sabitleyerek tamamlıyoruz. Böyle geniş ve gösterişli bir modelin tek sıra olması da avantaj hanımlar. Biraz yani elinizi oyalayabilir ama yapımı yani zor değil hanımlar. Bakın yedinci boncuğun dibine battık. Burada dört tanesi kaldı. iki, dört, altı, yedi boncuğun dibine battık. Burada bir zincir çekip oyamızı çeviriyoruz. Zincirimizin üzerine iki kez sık iğne ile batıyoruz. İkinci sık iğneden sonra üç zincir çekip bir kez ip alıyoruz. Zincirin altından ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. Bir zincir çekip bir boncuk alıp kapatıyoruz. Trabzanımızı üç kez dolduruyoruz. Yani diğer sırada burada yani yaptığımız işlemin aynısını yaparak zincirlerimizin üzerine tamamlıyoruz. üç sık iğneden sonra zincirimizin kalan kısmına üç sık iğne daha yapıyoruz. Sıradaki zincire iki sık iğne ile geçiyoruz.
üç zincir çekip bir kez ip alıyoruz. Zincirin altından ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. Bir zincir çekip bir boncuk alıp kapatıyoruz. Zincirimizin üzerine üç kez doldur. Pardon hanımlar, trabzanımızın üzerine üç kez dolduruyoruz. Hep zincir deyip duruyorum. Üçüncü sık iğneden sonra buradaki zincirin üzerine üç sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde zincirlerimizin üzerine tamamlıyoruz. Aynı şekilde zincirlerin üzerine tamamladım hanımlar. Burada motifimizi tamamladık. Son zincirin üzerine bitirdikten sonra yine trabzanımızın tepesine giriyoruz. İpimizi alıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya giriyoruz. İki defa da çıkıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya girip iki defa da çıkıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya girip iki defa da çıkıyoruz. Bu şekilde tekrar on üç kutu yapıyoruz hanımlar. on üçüncü kutudan sonra burada olduğu gibi döne döne motifimizi yapıp tamamlıyoruz. on üç kutu yapıyoruz. Tekrar motifimize başlayıp motifimizi tamamlıyoruz hanımlar. on üç kutu yaptığımızda motifimizi bitirdikten sonra bakın motifler arasında yedi kutu kalmış oluyor. yedi kutu oluyor. Biraz daha seyrek yaparsanız on üç kutudan değil de on dört veya on beşinci kutudan da dönebilirsiniz hanımlar. O zaman yedi kutu yerine sekiz veya dokuz kutu boşluk kalmış olur. Motifler biraz seyrekleşir. Buradaki motifi sizinle birlikte yaptık hanımlar. Oyamızın elimizden çıkmış hali bu şekilde oluyor. Ütülendiği zaman çok zarifleşiyor. Ben burada başladığım modelin ütüsünü ilk önce ters yönünden, daha sonra düz yönünden alttan üste doğru iterek yaptım. Ters yönünden görüntüsü bu şekilde. Oyamızın tersinden görüntüsü bu şekilde. Düz yönden bu şekilde ütüsünü ilk önce tersinden daha sonra düz yönünden alttan üste doğru iterek yapabilirsiniz hanımlar. Bir kez ütülendikten sonra bir daha bozulmaz. Tek renk yazmalara, kenar çiçekli yazmalara çok yakışır hanımlar. Tek renk yazmalarda namaz ve mevlüt başörtüsü olarak çeyizleri de yapabilirsiniz. Şifon yazmalara da yapabilirsiniz. Böyle geniş ve gösterişli modelin tek sırada gitmesi de ayrı bir avantaj hanımlar. Tek sırada yapılıyor. İsterseniz geniş olduğu için bir veya iki kenar yapabilirsiniz. Diğer kenarları da kolayınıza gelen bir modelle de tamamlayabilirsiniz. Dört kenar da yapabilirsiniz hanımlar. Yavaş ilerliyor ama yapımı zor değil.
İstek üzerine iğneden tığa çevirdim. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Güzel günlerde de kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.